Uçaklarda kullanılan kara kutu benzeri bir cihaz bundan böyle karayolu taşıtlarında da kullanılabilecek. Aracın hem içinden hem dışından görüntü ve ses kaydı yapılacak. Amaç trafik kazalarının aydınlatılması ve azaltılması.
Uçak kazalarında kazayı aydınlatmada kilit rol oynayan kara kutu artık karayolu araçlarında. CNR Expo Bus World 2008 Endüstri Fuarı'nda tüketiciyle buluşan TI araç kamera sistemi sahip olduğu özelliklerle güvenli sürüş imkanı sağlıyor. Araç kamera sistemi aracın ön aynasına kolayca monte edilebiliyor. Aracın içinden ve dışından görüntü ve ses kaydı yapabiliyor. 80 dakika sürekli kayıt yapabilme özelliğine sahip olan araç kamera sistemi aracın hareket etmesiyle kayda başlıyor, aracın durmasıyla da kayıttan çıkıyor. Araç kamera sistemi aracın bulunduğu yeri, yönünü ve hızını kayıt edebiliyor.
Bu sesi duydunuz ve şu anda kayıt yapıyor.
Ani hız artması ya da azalması durumlarında sürücüyü uyarırken olaydan bir dakika öncesini ve sonrasını silinmez hafızasına kaydederek kazanın nedenlerini adeta belgeliyor.
Marmara.